İstanbul Jewelry Show başladı. Oldukça da görkemli bir törenle başladı. Daha sonra bu açılış törenine katılan Ticaret Bakan Yardımcımız, İhracat Meclisi Başkanı ve bununla birlikte yine sektörümüzün temsilcisi Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Mustafa Kamar şu an fuar alanını geziyor ve fuara katılanlarla sohbet ediyor. Başkanım, uzun süredir sektörümüz fuar yapamıyordu. Ee, uzun süre sonra fuarla buluştuk. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok şükür yani nihayet bu fuar yapılacak mı, yapılmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı derken e, ilk güne başladık. Güzel bir de açılış yaptık. Özellikle iki bin yirmi yılının ödüllerini verdik, ihracat ödüllerini verdik. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü iki bin yirmi yılında ihracat yapmak, bunu göndermek, üretimi yapmak büyük bir yetenek ve başarı gerektiriyordu. İhracatçılarımıza teşekkür ediyoruz. İyi bir fuar olacak gibi gözüküyor. İnsanlar uzun zamandır İstanbul'a ve fuara gelmedi. Onun için gerek iç piyasada gerek dış piyasada bir hareketlenme olacak. Ee, bunu gerek Amerika fuarında J C K Las Vegas'ta gerek Vicenza orada da gördük. Daha az stand vardı, daha kompakt müşteri vardı, daha alıcı müşteri vardı. Bu bakımdan ben fuarın iyi geçeceğini düşünüyorum. Ee, bunun dışında ihracat rakamlarımıza baktığınız zaman e, dört milyar doları iki bin yirmi bir yılı hedefi olan dört milyar doları bugün itibariyle geçtik. Yani iki bin yirmi bir yılı hedefimizi yapmış olduk. Ee, inşallah iki bin yirmi bir yılı hedefimizin geri kalanında da bir buçuk milyar dolar civarında bir rakamla tamamlayıp beş buçuk milyar doları yakalayacağımızı düşünüyoruz. Ee, sektörde şu anda işler iyi gidiyor. Ee, bu önümüzdeki dahil işlem rejimiyle ilgili olan konularda da sağ olsun Ticaret Bakanlığımız gerekli düzenlemeleri, rot balans ayarlarını yaptılar. Müjdeli birkaç haber daha gelecek. Bugün de kendisiyle konuştuk. O da geldikten sonra artık Türkiye'nin önünde ihracata dünyada yüzde on pay almamak için hiçbir sebep yok. Her şey iyi olacak inşallah.
Hedeflenen rakama şimdiden ulaşıldı. Siz söylediniz.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir yılındaki dört milyar dolar hedefimizi yakaladık. Yani şu andaki hedefimiz beş buçuk milyar dolar hedefimiz var. iki bin yirmi üç yılında da on iki milyar dolar hedefini inşallah yakalarız.
E, pandeminin etkisi yavaş yavaş kırılıyor. Başkanım, hedefler tutacak gibi gözüküyor.
Kırılıyor, kırılıyor. Çok şükür işte hareketlenmeyi görüyorsunuz, kalabalığı görüyorsunuz. İnsanlarda bir arzu, istek var. Alıcılar gerçek alıcı. Hep, her şey iyi olacak.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.